Ayşenazlar bu yaz orman çiftliğindeki yazlık evlerine tatile gittiler. Ayşenaz'ın bir de atı vardı. At binmeyi çok seviyordu. Büyük şehrin gürültüsünden bunaldıkça buraya gelip deniz kıyısında kafasını dinliyordu.
Beğen bir tanesini. Hangisi? O.
Öğretmenim alayım mı? Ben.
Evet. Arkadaşınızı alkışlayalım.
Okul tatil oldu. Babam henüz izne çıkmamıştı. Onun için okul tatil oldu. Babam henüz izin çıkmamıştı. Onun için kardeşimle benim dedemin çiftliğine gittik.
Bir tane.
İnşallah ben çıkarım şimdi ismini.
Şu mu? Peki.
Hangi?
Evet. Tebrik ederiz. Güzel yazmış arkadaşımız.
Tatil. Büyük şehirde yaşamak zordu. İnsanlar yaz tatilinin gelmesini beklerler. Herkes yaz tatili için hayal kurar. Kimisi bir çiftlik evini, kimisi ormanlık bir
Yerden.
alanı, kimisini da deniz kıyısını hayal eder. Tatilde büyük şehrin günü.
Tamam, yeterli bu kadar. Aferin, güzel yapmışsın. Seç beğen bir tane. Tamam. Kayıttayız. Evet. Aferin. Alkışlayalım arkadaşlar buradan. Elif Nur Örener. Geç bakalım. Çek oradan bir tane kızım.
Gözünü kapat.
Çek bakalım. Tamam. Dışarı koy. Heh, oku bakalım.
Ben V A N A I N E M Ailem A N A N T A N I A B B I I I büyük Ş H R I B E D Y S.
Evet. Aferin. Arkadaşımızı alkışlayalım. Güzel. Beğen bakalım bir tane. Hangisi? Hadi. Heh, dur. Evet. Aferin. Geç çek bakalım. Bakmadan çek. Heh, aferin. Oku bakalım.
Şevval.
Şevval. Heh. Dışarı koy. Tamam.
Oku.
Pondi ile Mondi. Büyük şehirde yaşayan Pondi adlı bir fare vardı. Bütün gün insanlardan kaçar, arabalarla ezilmemek için uğraşır.
Evet, arkadaşınız güzel yazmış. Tamam kızım, aferin, tebrik ederim.
Kediler.
Beğen bir tane. Koy şöyle. Ha, beğen bir tane. Hangisini beğendin? Onu mu? Dur ben alayım. Tamam. Evet.
Öğretmenim bu çok güzeldi ya bunlar.
Şöyle yapıştıralım. Evet.
Ben bunu.
Hadi git bakalım bir tane çek Şevval.
İbrahim
Şşt. Oku bakalım.
Kırmızı araba bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir araba varmış. Bu araba şehirde yaşarmış. Araba büyük şehir sıkılmış. Oranın deniz kıyısına gitmiş ama oradan da sıkılmış.
Aferin İbo. Çok güzel okuyorsun. Aferin. Beğen bir tane.
Dur ben daha yazmadım. Ben de bölüyorum ya.
Hangisi? Onu mu? Dur.
Ben
Evet. Yapıştıralım. Aferin. Hadi bir tane çek bakalım İbo.
öğretmenim. Öğretmenim.
Az önceki soyadaymış bak. Tamam, soyada okusun.
Yaz tatilinde ailemle yaz tatilinde ailemle birlikte İzmir'e babaanneme gidiyorduk. Yol boyunca ormanlar gördüm.
Aferin kızım. Güzel yazmışsın.
Artık büyük.
Seç bakalım bir tane hediye seç. Güzel, tamam. Hangisini, onu mu alıyorsun? Ben çıkarayım.
Buradan bir çek. Seni de çekelim.
Ha. Güzel. Hadi çek bakalım.
Fatma. Fatma. Ale'nin pik rik bir gün Lale annesiyle hep beraber bir ormana yakın yere pikniğe gitmişler.
Aferin Fatma Nur. Güzel okuyorsun. Beğen. Heh. Çıkaramadım mı? Aferin. Seç bakalım bir tane. Kısa kısa okuma yapıyoruz. Başka türlü herkese vakit kalmaz. Tamam. Erdi.
Bizim çiftliğimiz. Bizim çiftliğimiz denize yakın, ormana içinde büyük şehir uzak olan bir yerdir. Ben çiftliğimizde çok eğleniyordum.
Seç bakalım bir tane.
Öğretmenim ben okudum ama ben çekmedim.
Evet. Aferin. Güzel iş yaptın.
Ne yazıyor?
Güzel bir yıldız. Geç bakalım Mert. Çek bir tane oğlum.
Yazılı.
Oku bakalım.
Hikaye. Bir büyük şehirde oturan bir aileyiz.
Süresini yazamadım ben.
Büyük, büyük şehirde binalardan, arabalardan başka bir şey olmadığından ormana, denize hasret kalıyoruz. Bu yüzden yazın gelmesini abimle ben çok istiyoruz.
Aferin. Çok güzel okuyorsun. Beğen.
Hemen ben değiştirmek istiyorum. Bunun sesi
Tamam mı?
biliyordum. Değiştirmek istiyorum.
Hangisi?
Kelebek.
Göster bakalım. Aa ne güzel oldu. Hadi çek. Kutu.
Bizlen bu gezekten yak adnan iki el ev etmi de ye yeşil iki orman olmalan deniz orman I ve G fit vel le ri yaz n tat I il e.
Tamam. Mustafa biraz zorlandın okurken ama al bakalım, beğen bir tane.
Mustafa şunu al.
Şunu mu? Vaktimiz yetmediği için kontrol edip bakalım.
Öğretmenim bana şunu yapıştırın.
Hadi bunu yapıştıralım. Sen.
Öğretmenim ben şunu.
Bu mu? Bu mu? Evet, yapıştır bakalım. Tamam. Yani süre yetmediği için okutamıyoruz. Seninki tamam. Evet, sen beğen.
Vardır inşallah.
Haydi şu.
Al. Kendin yapıştır.
Öğretmenim ben değiştireceğim ya.
Aferin.
Değiştirmek istiyorum ama.
Evet. Beğen bir tane. Yapıştır. Kol çıkar. Yapıştır bakalım. Evet. Güzel ödev yapmışsınız.
Hocam Galatasaray.
Yapıştır, yapıştır bakalım. Tamam. Al. Beğen bakalım. O mu? Tamam. Yapıştır defterine.
Ben.
Tamam. Sen beğen. Hı. Tamam. Yapıştır. Tamam. Al.
Öğretmenim.
Dur kız. Düştü.
Yeri değiştirebilir miyim?
Tamam.
Evet.